Arka Sokaklar yedi yüz otuzuncu Bölüm ön izleme, dizinin alışılmış yüksek temposunu ve gerilim dolu atmosferini güçlü şekilde yansıtıyor. Fragman, ekibin yeni ve tehlikeli bir suç örgütüyle karşı karşıya geleceğini açıkça hissettiriyor. Mesut ve Rıza Baba ekibinin içinde bulunduğu durum, iyi planlanmış bir tuzak izlemini veriyor ve bölümün ana odağının bu operasyon olacağı anlaşılıyor. Kısa görüntülerde hızlı kesimler, karanlık mekanlar ve acil durum tonundaki diyaloglar, yaklaşan tehlikenin büyüklüğünü vurguluyor. Ekibin birbirine olan güveni ve işbirliği, fragmanın duygusal tarafını güçlendiriyor. Özellikle Mesut'un karşı karşıya kalabileceği risk, izleyicide güçlü bir merak ve endişe duygusu oluşturuyor. Genel olarak ön izleme, aksiyonun, gerilimin ve ekip içi dayanışmanın ön planda olacağı, tempolu ve sürükleyici bir bölümün geleceğini müjdeliyor.